Öncelikle şöyle mi yapsak? NBA'deki normal sezon ödüllerimi mi dağıtsam? İlk ödülümüz MVP'lik. Önce bencesini söyleyeceğim. Bence kim olmalı, kim hak ediyor. Sonra da kimin olduğunu, olacağını düşünüyorum, onu söyleyeceğim. Bence MVP Luka Doncic olmalı ki sene başında ben demiştim ki eğer bu Dallas'ı playoff'a sokarsa bence kesin MVP olur demiştim. Ama Jokic olacak gibi duruyor. Bence Jokic seçilecek. Ama benim MVP'm Luka Doncic. Çünkü bu Dallas kadrosu, tamam Kyrie Irving var. Bu arada iyi takaslar da yaptılar bence. PJ Washington, bir oyuncu daha aldılar. Daniel Gafford'ı aldılar. İyi oyuncular da kattılar ama yine de çok zayıf ya. Yani sezon boyunca süre alan adamlar Jaden Hardy'ler, işte Grant Williams'lar takaslanana kadar, işte Josh Green'ler ki beklediğim çıkışı yapamadı. Saçma sapan adamlarla oynadılar. Luka Doncic'in bu kadroyu play-in bile yapmadan direkt playoff'a sokması sezonun en büyük başarılarından biri. Bak bu arada chat de çoğunlukla Doncic diyor ama biraz takip ettiğim kadarıyla Amerikan basınında Jokic olacak gibi duruyor beyler. DPOY yılın savunmacısı. Yılın savunmacısında da konuşulan isim muhtemelen Rudy Gobert olacak. Özellikle Minnesota'yı 3. sıradan playoff yapması ve o 3. sıradan playoff yapan takımın savunmasını Rudy Gobert çekiyor. Şimdi açık konuşalım. Rudy Gobert etrafında şekillenen bir savunma ki normal sezonda Rudy Gobert'in etrafına bir savunma şekillendirmek kazanma formülü oluyor. Utah Jazz'da da görmüştük bunu daha önce. Benim yılın savunmacısı adaylarımdan biri Wemby. Victor Wembanyama ki gelecek senelerde çok kazandığını göreceğiz bence. Çok özel bir savunmacı, özellikle boyuyla, fiziğiyle falan çok korkutuyor hücumcuları. Ama bu sene Wemby için biraz daha erken diyecekler ve vermeyecekler. Rudy Gobert'e hayırlı olsun bu ödül. Rookie of the Year. Yılın çaylağı kim olur? Tabii ki Wemby olur. Chet Holmgren de çok iyi bir çaylak sezonu geçirdi ama genel olarak baktığında Wemby başka bir şey beyler. Wemby'ye verecekler ki ligin zaten geleceğinin en büyük yüzü. Ligin 15 sene boyunca yüzü olması gereken bir adam. O yüzden Wemby'den başkasına veremezler bu ödülü. Yılın 6. adamı bence Malik Monk olmalı ve Malik Monk da olacak. Bu konuda çok fazla tartışma yok benim görüşüm. MIP. En çok gelişme kaydeden oyuncu. Tabii ki Alperen Şengün olsun isteriz ama hem çok dişli rakipleri var bu kategoride hem de Alperen Şengün'ün sakatlığı biraz da kural olarak alması uygun, Alperen Şengün'ün alabilir ama maç kaçırması biraz da oy veren insanların gözünden düşmesine işaret veriyor. Bence burayı Tyrese Maxey kazanacak ama benim en çok gelişme gösteren adayım Coby White. Tyrese Maxey'nin çıkışı tamam iyi bir oyuncudan yıldız oyuncu oldu, sürükleyici oyuncu oldu ama Joel Embiid'in de sakatlandığı sezonda bu Tyrese Maxey'nin sürüklediği takım ne yaptı? 7. sıradan playoff yaptı. Play-in yaptı. Düzeltiyorum. Playoff bile yapmadı. Tyrese Maxey'nin çıkışını göz ardı etmiyorum ama bence Coby White'ın çıkışı çok daha dramatikti bu sezon. Yani Coby White neredeyse bu basketbolcu değil dediğim bir oyuncuydu ve Coby White artık Chicago Bulls'un en önemli 2-3 oyuncusundan biri. Bence Coby White'ın alması gereken bir ödülü alan Tyrese Maxey alacak. Başka ne var? Clutch Player ödülü vermeyeceğim ya. Clutch Player ödülü bana çok saçma geliyor.
Clutch denilen konsept benim çok doğru bulduğum bir konsept değil yani. O yüzden Clutch Player ödülünü vermeyeceğim. Yılın koçunu da çok fazla şey görmedim ama muhtemelen Oklahoma City'nin koçuna gidecektir. Genç koç. Aa, Mazzulla da olabilir. Mazzulla da olabilir de. Bence OKC'nin koçu bu konuda bir adım daha önde. Mark Daigneault bence olacak. Çünkü Batı Konferansı çok daha doluydu. Batı Konferansı'nda işte 46-47 galibiyet alan takımlar play-in'e girdi. Batı Konferansı'nı birinci olarak bitirmesi bence Boston Celtics'in birinci olmasından çok daha fazla coaching başarısı. Bu arada Thibodeau Hoca da alabilir. Ama <laughs> ya Thibodeau Hoca hakkında şunu söylemek istiyorum. Dün gece 82. maç, son maçta herif yine gitti Donte DiVincenzo'yu 52 dakika oynattı. 53 dakika mı oynattı hatta? 53 dakika oynattı. Yapma be hoca. Yapma. Derrick Rose'u kaybettim. Bak Julius Randle'ı da aynı şekilde kaybetti. Aslında kazandığı bir maçın son 2 dakikası 3 dakikasında kaybetti. Yapma be hoca. Şu oyuncuları Luol Deng gibi kullanma ya. Ödüllerim böyle. Şimdi playoff konuşmaya geçelim. Eşleşmeler belli oldu. Play-in eşleşmelerini konuşarak başlayalım. Playoff eşleşmelerinde play-in bittikten sonra konuşuruz. Bugün sadece play-in eşleşmelerini konuşalım. Play-in eşleşmelerini konuşarak başlayalım. Önce Doğu'dan konuşalım çünkü Doğu bana biraz daha kolay gibi geliyor. Philadelphia Miami Heat. Doğu'dan başladık. Philadelphia 7. sıradan girdi. Aslında 7. sırayı hak eden bir takım değildi ama işte adını söyle, sakatlıklar vesaire, en iyi oyuncularının sakatlanması uzun bir süre. Yani herifler Paul Reed'le 25 maça falan ilk 5 başladılar ya da Mo Bamba'yla. O yüzden burada olmayı hak etmiyorlar. Philadelphia New York Knicks'in rakibi olur ve New York Knicks'in çok beğenmeme rağmen bu eşleşmede de favori olur. Onu da söyleyeyim. Yani New York Knicks Philadelphia eşleşmesinde ben New York Knicks çıksın isterim ama Philadelphia favori olur. Orayı sonra konuşuruz. Bir gitsinler de. Miami Heat buraya düştü. Bunu böyle yapabiliyor muyuz? Kendi bracket'ımızı oluşturamıyor muyuz ya? NBA.com. Şunu yapalım abi. Bracket'ımızı oluşturalım. Diğer maça bakıyoruz. Chicago Bulls Atlanta Hawks maçı var. Atlanta ben en son bıraktığımda askere gitmeden önce bu kadar kötü bir takım değildi. Ne oldu bu Atlanta Hawks'a? Onu da siz söyleyeceksiniz beyler. Trae Young sakatlanmış bu arada vesaire. Ama Trae Young geri döndü diye biliyorum. Chicago Bulls da yani çok fazla beğendiğim bir takım değil. Atlanta Hawks'ın burayı kazanacağını öngörüyorum. Normalde bu arada genelde şöyle oluyor play-in'lerde. Biz 3 senedir play-in izliyoruz. 7. sıra ya da 8. sıra takımı burada kazanan buraya gidiyor. Sonra burada kaybeden de burayı mutlaka kazanıyor. Yani burada kim kazanırsa kazansın Miami mutlaka kazanacak ve buraya gidecek. Genelde bunun olduğunu görüyoruz biz play-in tarihi boyunca. Yani burayı ben Atlanta Hawks kazanır diye düşünüyorum. Özellikle Bogdan Bogdanovic'in bu iyi oyunu, formda bir Bogdan Bogdanovic var. Bulls'u yeneceklerini düşünüyorum ama burada Miami Heat'le oynadıklarında Miami Heat'i Boston Celtics'in karşısına yazıyorum ben. 8. sıradan Miami Heat'i görürüz. Boston Celtics Miami Heat ne olur? Kim favori olur? Boston Celtics Sonuçta ne kadar iyi bir takım olsa da Jimmy Butler'ı geçememesiyle meşhur bir takım. Ama bu sefer bence işler öyle değil. Boston Celtics şampiyonluğun en büyük adaylarından biri. Onu playoff konuştuğumuz videoda daha çok anlatırım ama Miami Heat bu sefer ilk turdan elenecek gibi geliyor. Ama playoff dışı kalmayacaktır tabii ki. 7. sıradan girerse bu arada Miami Heat, Philadelphia'yı yendiği senaryoda bir şansı var. Çünkü New York Knicks inanılmaz bir sezon geçiren Jalen Brunson'a sahip. Ben Jalen Brunson'ı çok beğeniyorum. İnanılmaz bir sezon geçiren Isaiah Hartenstein'a sahip. Isaiah Hartenstein yani burada Isaiah Hartenstein'ı öveceğimi hiç düşünmezdim bu kanalda. Bu kanalı açtığımda ulan bir gün Isaiah Hartenstein överim dememiştim hiç ama başka bir oyuncu ve büyük katkısı var New York Knicks'in buralarda olmasının. Ama işte Julius Randle'ı yok. OG Anunoby ile bu arada 20 maçın 15'ini kazanmış OG Anunoby'nin oynadığı. O da enteresan bir istatistik. Yine de New York Knicks iyi bir normal sezon takımı olsa da geçen sene iyi bir playoff takımı olamadığını ve aslında kazandığı serileri de mesela Cleveland Cavaliers gibi kavga dövüş kazandığı, çok da iyi oynayarak kazanmadığı, kaosla birlikte kazandığını gördük. Bu seneki playoff bize ne gösterecek bilmiyorum ama Jalen Brunson gibi böyle undersized guardların, yani undersized guardların sürüklediği takımların playofflarda yenilebilir olduğunu görüyoruz. Elenebilir olduğunu görüyoruz. Stephen Curry sanırım bunun tek istisnası. Doğu dediğim gibi Philadelphia ve Miami Heat'in at koşturduğu bir doğu olur play-in açısından. Playoff'lara bakacağız. Şimdi Batı'ya gelelim. Batı'da birçok kavga, dövüş, çok olay var. Şimdi Los Angeles Lakers ve Pelicans'la başlamak istiyorum. Los Angeles Lakers ve Pelicans benim en yakından izleyeceğim eşleşme. Bu sene Lakers ne zaman önemli bir maçta New Orleans Pelicans'ı yakalasa öldürdüler. Hiç acımadılar. Lakers hedef maçlarda bir kere in-season tournament'ta oynadılar. Yarı final maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir de en son maçta oynadılar. LeBron işte bir devrede 13 asist yaptı vesaire. Lakers istediğinde bu eşleşmeyi kazanıyor. Ha şöyle bir durum var. Lakers burayı kazanırsa ikinci sıradan Denver Nuggets'la oynayacak ki Lakers'ın bence buradaki en çekindiği takım Denver Nuggets. Çünkü tam tersine ne zaman Denver'la oynasalar Denver'da onları öldürüyor. Denver Lakers'a ters geliyor her seferinde. Ben mesela Lakers'ı objektif bir şekilde özellikle son bir aydaki form grafiğine bakarak mesela Minnesota ile eşleşseler Lakers'ı favori görürüm kendim. Oklahoma ile eşleşseler Lakers'ın kazanma şansını gayet yüksek görürüm ama Denver Nuggets geçen senenin şampiyonu, hiç öyle bir takım değil. Şimdi burada birçok insanın aklına gelen şey, Lakers bu maçı bilerek kaybetsin de Oklahoma City Thunder'la eşleşsin. Ondan sonra Batı finaline kadar Denver Nuggets'la eşleşmesin. Şimdi böyle bir şey olacağına asla inanmıyorum. Bir kere playoff dışı kalma şansım var. Sacramento Kings ve Golden State Warriors ikisi de New Orleans Pelicans'tan daha ters geliyor Lakers'a. Yani Lakers bu maçı kaybederse Sacramento Kings ve Golden State Warriors'a kaybetme ihtimali daha yüksek. Şöyle bir durum var bir de. Ya Denver Nuggets ne kadar iyi bir takım olursa olsun Lakers şampiyonluk istiyorsa, ki istiyorlar. LeBron'un son döneminde Anthony Davis'in belki istikrarlı olarak en iyi oynadığı sezon kariyerinde bu sezona bir şampiyonluk istiyorlarsa Denver'ı elemeleri gerekiyor. Ritim bulmuş Batı finalinde bir Denver'la mı oynamak istersin? Yoksa ilk turda yani bir iki maç verebilecek, belki bir şeyler çıkabilecek bir Denver'la mı İlk turda oynamak istersin? Bir de burada bilerek maç kaybederek basketbol tanrılarını da kızdırmak istemezsin. O yüzden ben buradan Lakers'ın kazanmayı isteyen bir takım olduğunda New Orleans Pelicans'ı rahat yeneceğini düşünüyorum. O yüzden Lakers'ı 7. sıraya Denver Nuggets'ın karşısına yazıyorum. Peki burada Lakers'ın bir şansı var mı? Geçen seneki Batı finalinde Lakers-Denver eşleşmesi hep tek hane farkla bitti diye hatırlıyorum. 4 maçta süpürge de olsa maçlar hep yakın geçti. İşte maç içinde kritik belli işte 2 dakikalar 3 dakikalar sonucu belirledi. Bu sene bir şansı var mı Lakers'ın? Küçük bir şansı var ama ben LeBron'u geçen seneye göre daha iyi görüyorum. Lakers'ın genel kadrosunu geçen seneye göre daha iyi görüyorum. Çünkü Rui Hachimura ilk 5 başlıyor, süre alıyor. Gabe Vincent iyi bir savunmacı, böyle Jamal Murray'i verebilirsin. Geçen sene Jamal Murray'i Dennis Schroeder'le savunuyordum ve Jamal Murray 30'dan aşağı atmıyordu. Gabe Vincent orada iyi bir katkı verebilir ama tabii ki açık ara favori Denver Nuggets burada. Sacramento Kings Golden State Warriors serisi. Geçen sene 7. maça gitmişti. 7. maçta Curry 50 mi atmıştı? Bir rekor kırmıştı. Ondan sonra Jayson Tatum da kırmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Çok iyi bir seri olmuştu. Benim geçen sene izlemekten en çok keyif aldığım serilerden biriydi. Sacramento Kings ve Golden State serisi. Şimdi de karşı karşıyalar. Ya buradan Sacramento Kings'in ne kadar iyi bir takım olduğunu düşünsem de bu arada bir buradaki eşleşmeye bak. Sacramento Golden State 46-36 ikisi de. Bir de doğudaki eşleşmeye bak. Atlanta Hawks 36-46, Chicago Bulls 39-43. Yani bu kalite farkı üzücü. Doğu için üzücü. Golden State'in burada kazanacağını düşünüyorum ben. Bu tamamen hissel ama çünkü Domantas Sabonis inanılmaz bir sezon geçiriyor Sacramento'da. Her zamanki gibi çıkışına devam ediyor diyelim. De'Aaron Fox geçen sene kadar etkileyici bir sezon geçirmiyor ama De'Aaron Fox De'Aaron Fox'tur. Kevin Huerter bu sezon biraz düşüşteydi ama Malik Monk yılın 6. adamı olacak diye konuşuyoruz. Sasha Vezenkov var. <laughs> Sahaya atlamayacaktır bu maçta ama var sonuçta. Golden State'te Draymond, sağlıklı bir Draymond Green, mental olarak sağlıklı bir Draymond Green, Stephen Curry, Klay Thompson'la birlikte hedef bir maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Tamamen Golden State'in tecrübesine güveniyorum burada. Ki Kuminga da iyi bir sezon geçiriyor. Benim beğendiğim bir oyuncu olmasa da Kuminga da iyi bir sezon geçiriyor. Burada Golden State'in kazanacağını düşünüyorum. Golden State Pelicans eşleşmesi olacak. Burada da geçen Doğu'da dediğim hani play-in tarihi boyunca 7 ve 8, 7 ve 8 olarak giriyor zaten falan demiştim. Ama burada bir farklılık olacağını düşünüyorum. Pelicans Golden State eşleşmesine Golden State'in kazanıp 8. sıraya gireceğini düşünüyorum. Pelicans'ta da Brandon Ingram sakattı. Sakatlıktan geri döndü. Lakers maçında çok iyi gözükmedi. CJ McCollum ligi normal sezonu formda bir şekilde kapattı. Bir önceki Pelicans Golden State Warriors maçını hatırlıyorum. Draymond Green Zion Williamson mücadelesi. Yani bildiğim vuruşuyorlar, çarpışıyorlar. Zion Williamson kazanmıştı o mücadeleyi. Ama yine play-in atmosferi, genç oyuncuların karşısında kaşar bir Draymond Green, Stephen Curry, Klay Thompson üçlüsü, kaşar bir Steve Kerr ki çok iyi bir hoca olmasa da en azından buralara oynamış bir hoca. Buradan Golden State Warriors'ın geleceğini ve 8. sıradan Oklahoma City Thunder'ın rakibi olacağını düşünüyorum. Oklahoma City Thunder'a gelelim. Oklahoma City Thunder Batı'yı 1. sırada bitirdi. Çok iyi bir normal sezon takımı çünkü çok gençler. Genç takımlar böyle biraz daha iyi genç takımlar. İşte bunu zamanında Atlanta Hawks'ta gördük. Utah Jazz'da gördük. Minnesota'da da görüyoruz. Normal sezona daha çok asılıyorlar ama playoff vakti geldiğinde böyle maç maç sürekli rakibine hazırlanman gereken yerde geri kalabildiklerini ve yukarıdan giren böyle ilk turda elenen takımlar görebiliyoruz. Şimdi Oklahoma City Thunder o takımlardan biri mi? Oklahoma City Thunder'a oyuncu oyuncu baktığında bazı oyuncuları, mesela Chet Holmgren'i biz ilk defa göreceğiz playoff'larda. Jalen Williams'ı ilk defa playoff'larda göreceğiz. Mücadeleci bir şekilde. Birinci sıra takımı olarak. Ki ben Jalen Williams'ı, J-Dub'ı çok beğeniyorum. Bence harika bir sezon geçirdi ve bundan 5 sene sonra baktığımızda ligin en iyi 10-15 oyuncusundan biri olacağını düşünüyorum. Shai Gilgeous-Alexander daha önce Los Angeles Clippers'da çok iyi bir playoff geçirmişti ama tabii ki oradaki rolüyle buradaki rolü çok farklı. Ben burada Thunder'ın, bu arada kim gelirse gelsin, bu 4 takıma atıyorum Lakers da gelse 8. sıradan, Pelicans da gelse, Kings de gelse Thunder'ın bu eşleşmeyi kaybetme şansının olabileceğini düşünüyorum. Yani ben burada Boston'ın mesela bu eşleşmeyi kaybedeceğini asla düşünmüyorum. Bugün gelecekten gelsiniz bana deseniz ki Boston ilk turda elendi, inanmam size. Ama Thunder elendi deseniz size inanabilirim. Thunder'ın burada kaybetme şansı var. Ha, yine favori Thunder olur. Kim gelirse gelsin. Favori Oklahoma City Thunder olur. Çünkü çok iyi oyuncuları var. Shai Gilgeous-Alexander, Chet Holmgren, Jalen Williams. İyi bir sezon geçiren Lu Dort'ları var. Burada Golden State ve Lakers'ın geleceğini düşünüyorum. Doğudan ise Philadelphia 76ers ve Miami Heat'in geleceğini düşünüyorum. Play-in yorumlarım böyle. Play-in maçları, maçlar bittikten sonra reaksiyon videosu halinde kanala atacağım. Play-in maçlarını yorumlayacağım. Ondan sonra da NBA playoff'larını yorumladığım videolar gelecek. Yani bu kanalda NBA konuşmaya devam edeceğiz. NBA playoff'ları geldi. Yılın en iyi vaktidir.